Söyleyin. Mor var mı oyunda?
Oyunda siyah yok mesela, siyah da varmış pardon.
Melihcan mor yap.
Osman bana, bana şey atsana.
Kahverengi lazım bir tane. Pembe var.
Adını mor yapıp kahverengi alması lazım.
Turkuaz var.
Discord'dan atsana şifresini.
Yok, o da olmaz.
Turuncu.
Attım. Ee, adını mor yap.
Adını mor yap, kahverengi yap.
E o zaman ben kim olduğumu bilirsiniz.
Ya sen gel ya, sen gel ya.
Kahverengi alırsam.
Yeşilin değişmesi lazım.
Herkesin
Ya şu yeşil, adı yeşil olan kendine düz mavi yapsın. Açık mavi değil.
Tamam.
Hilmi attığım mesajı gördün mü Hilmi?
E mor olduğumu biliyorsunuz şu an benim.
Ya.
Tamam.
Tamam.
Ya, Melihcan. Melih... Melihcan şu kafandaki bandanayı çıkartmam sen.
Aynen aynen.
Yazma abi.
O ne küçük harfle yazsana, niye büyük harfle yaz? Neyse.
Yani olacak?
Şu anda mesela birinin isminin beyaz olması lazım. Ya da rengi değiştirmemiz.
Beyaz renkli git bakayım başka hangi renk?
Kahverengi yapsın beyaz.
Beyaz pembe alsın. Pembe alsın.
Pembe, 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 pembe tamam tamam.
pembe, alsın. Beyaz pembe,
Pembe
Abi başlat.
Ee, bakalım. Ee, Evren Evren ikinci ayını kutlamış. Gülücük atmış. Ee, Ecabil yine ikinci ayını kutlamış. Kolay gelsin demiş. Çok teşekkürler arkadaşlar. Cümleten hoş geldiniz. Kabal Han Prime ile abone olmuş. Taze abonelerimizden. Celal K iki yüz yetmiş sekiz ikinci ayını kutlamış. Selamlar, iyi yayınlar Suat abi demiş. Aleykümselam kardeşim. Cümleten hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Bay Efe ikinci ayını kutlamış. Yine Reis selamlar. Hops yapın belgeseli ne oldu? Bıraktınız mı demiş. Hayır kardeşim. Onun son anını bekliyoruz ya. Birazcık ara verdik belgesel işine. En sonunda o iş bizde. Siz şey yapmayın yani. En, eninde sonunda çekeceğim onu. Ee, oyun yapımı ile ilgili güzel projelerimiz var. Birazcık sürpriz olsun. Turhan S S ikinci ayını kutlamış. Abi başarılar dilerim. dört K'yı da gördük maşallah demiş. Çok teşekkürler kardeşim. İkinci ayın kutlu olsun. Mursel R H N Prime ile abone olmuş. Taze abonelerimizden. Fonest, Puhonest ikinci ayını kutlamış yine. Selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam kardeşim. Horoz bin dokuz yüz seksen yedi, Taçan K, Taçan K ikinci ayını kutlamış yine. İyi yayınlar demiş. Yusuf Cevizci okumuştuk sanırsam. Rasa Krep Prime ile abone olmuş. Cümleten hoş geldiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Şuraya bakalım. Tamam.
Rengi, yeşilin arkasına yeşil gelsin. Mavi gel buraya.
Ben hazırım, Ben hazırım. Ne yapıyorsunuz abi?
Blackbite hoş geldin.
Suat, Suat.
Heh.
Sarının arkasına geçsen.
Koyu
Pembe çekil oradan. Pembe çekil.
Yer açın, yer açın.
Ne, ne bu şimdi?
Kahverengi gelsin sıraya şimdi.
Hangi rengin
ne yapıyorsun orada? Çekil.
Abi ben soruyorum.
Yeşil.
Renk değiştirmesi lazım. Açık yeşil ismi yok.
Yeşil
Aynen açık.
Tamam işte.
E, pembe yok şu an, pembe.
Abi, Pembe en önde abi.
pembe var.
Loop'a loop oldu. Tamam şu an.
bak, Açık. Bak bir şey diyeceğim. Beni dinleyin. Beni dinleyin. Beni dinleyin.
Evet, evet.
Açık yeşil olan e...
Turkuaz alacak.
Turkuaz.
Al,
evet, turkuaz alacak. Turkuaz.
Of.
Açık yeşil turkuaz alacak. Şu an beyaz olan.
Hah tamam hazır başlat abi.
Tamam. Oh be.
Evet abi.
Ben en başta
Falan kalmadı. Bende uçtu yani. Böyle beş
Ya öyle.
Lan tam oyununa geldi ha. Dur bakayım. Şimdi arkadaşlar ben morum ve sarı sarı. Yani sarı rengini öldürmeyeceğiz. Mor ismini öldürmeyeceğiz. Bunları aklınızda tutun. Sarı ismini ve mor rengini öldürmeyeceğiz. Mor sarıları üzerinde anladınız. Çünkü bunlar ortalığı karıştıracak şeyler. Mavi siyah var. Şuradan cereyanları kessem, yukarı gitsem, şöyle arkadan geleni indirsem. Kırmızı. Kestiler ya. <clears throat> Hmm. Şuradan bir bakalım. Hepsi solda. Oy, ofiste biri var. Ofiste biri var. <laughs> O beni görüyor. Beni izleyecek. Beni izleyecek. Beni izleyecek. Oy, yakalanmadım.
Mesela ben birisini suçlayacağım. Siyah olan pembe diyebilir miyim?
Hayır.
Yok.
Hayır.
Hayır.
Yok.
Ya.
Onu diyemiyorsun. Diyemiyorsun.
Direkt hitap edeceksin.
Ya karakter rengini söyleyeceksin.
Evet. Hangisini söylediğini de söylemeyeceksin.
Evet.
Şimdi ben bir şey diyeceğim. Ee,
Suat sen niye gülüyorsun?
Ben gülmedim ya. <laughs> Ne, neye güldüm?
Suat niye gülüyorsun?
Evet.
Ben bir şey diyeceğim. Ya tam lap diye önümde ceset düştü. Etrafa baktım, kimseyi göremedim ya.
Veysel abi.
Bunu niye söyleyeyim ben hain olsam böyle bir şey.
Yerleri, yerleri alalım. Dur bir dakika, yeri söyleme.
Ee, sol taraftaydım ben. Orada hatta morla karşılaştık yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra
Bu kili alan mor değil, onu biliyorum.
Yukarı çıkıp sağa doğru
Acaba hangi mor değil?
Turkuaz da değil.
Acaba hangi turkuaz değil?
Lan tamam. <laughs> Evet, ben bunu mu diyeceğim?
Ben sol alttaydım.
Abi skip verin geçin ya.
Bence de ya. Vallahi bir şey çıkmaz buradan.
Siyah en alttaydık.
Etrafa baktım bulamadım ya.
Ben de en alttaydım.
Turkuaz sol alttaydı. Yani ben.
Mor da sol alttaydı yani ben.
Ben moru sol altta gördüm.
Abi ben tüp basıyordum.
Hangi moru?
Oksijen tüpü basıyordum.
Mavi, mavi ver.
Tamam, ben yerimi söylemedim bilerekten. Boş verin. Susma tekniği. <laughs> Melihcan, acaba hangi turuncu? Ben Duo'mun kim olduğunu bile bilmiyorum bu arada. Şimdi bak, sarıyı öldürmeyeceğim. Çünkü sarıyı suçladıkları zaman hangi sarı, anladın mı? Kafaları karışır. Benim ismim sarı ya. Sarıyı yaşatacağız.
Elektriği kesti biri. Mor ne yapıyorsun burada mor? Aa mor, mor bendim, mor benim ya. Bir sarıyı kesin kesmememiz lazım ya. Ben yanlışlıkla kendi doğama da çatarım ha burada. <laughs> Şimdi ben ne yaptığımı şey yapayım bir dakika. Kim nerede? Kim nerede? Oy, Weapons'ta biri var. Kuş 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 kuş. Ceryanları kes.
Çok fazla ölü var.
Evet, net birinin Heh.
Ben kameradaydım. Siyahı ofise girerken gördüm.
Evet.
Ondan sonra e, sağ tarafından girdi bu arada. Vitals'ın oradan girdi. E, ama kameraları değiştirdikten sonra ofisin sol alt tarafında bir ceset gördüm. Yani tur, siyahın aldığı...
Sol altta mıydı?
Ne?
Altta mıydı?
Ofisin kapısının, yani sol sol kapısının orada gördüm cesedi.
Ben...
E, yani siyah almadı bu kili. Eminim ondan.
Tamam.
Yani o kadar hızlı gitmiş olamaz. Ben çünkü kameradan çıktım. O cesedi reportlamak için ofise doğru gidiyordum.
Peki. Şimdi ben kendi yerimi söyleyeyim. Ben üstteki başlangıç görevini yapıp elektriği açan benim bu arada. Elektriği gidip açtım.
Güzel. Ben Yeşil'e bir soru sormak istiyorum. Yeşil, sen e, ofisin o, o sol kapısından çıktın. Orada bir şeyler görmüş olman lazım. Şu an kim olduğunu biliyorum.
Yeşil konuşmuyor.
Yeşil konuşmuyor.
Konuşma
Başka yeşil de yok zaten.
Oy vereceğim yeşile şimdi ben.
Ben yeşil oy verdim.
Şöyle Berkay sen e, hayatta değilsin bence bu arada.
vereceğim.
Ya bir dakika ya ben arkadaşlar sağ üstteydim, tamam ben sağ üstteydim.
Sağ üstteydim.
Ha,
Hilmi?
Hayır hayır Yeşil Hilmi abi.
Abi
Abi, bak ortak karar vermemiz lazım bu arada.
ya.
Bir ortak isim verirken söyleyin kime verdiğinizi.
Hilmi sağ üstte değildi.
Ben verdim
Şey, pardon, Yeşil sağ üstte değildi.
abi. Abi burada bir üç kişi yerini
Ben
Yeşile vereceğim ben.
söyledi. Yeşile mi vereceksin?
Yani görmesi lazımdı Yeşil'in. Sol
Hayır ya, ben gittikten sonra almış kili.
Berkay.
<laughs> Berkay sen yaşıyor mu?
Evet. Neyse bitti oyun zaten. Ha bitti oyun.
Sen hangisiydin?
Bir dakika ya, neredeydi ölü?
Ya Hilmi sen
Ya ne önemi var Hilmi ya.
Ben son dört saniye kadar...
Abi kimdi bu? Morla kırmızı kimdi?
Abi yeşil, bir dakika.
Ya ben son dört saniye kadar yeşil olduğumu unuttum ya.
Kim kazandı?
Kimi suçluyorlar? Yeşil oy vereceğim falan diyorum. Kendimi unuttum.
Yani
benim doğum kimdi, ben onu bilmiyorum.
Lan sen kendi kendini mi suçladın Berkay?
Evet, evet.
Konuş.
Kendim oy verecektim
Ben
Abi ben olaydan çok uzaktım. Ben
Ya ben de bekliyorum, niye konuşmuyorlar?
Kim- kim
Arif abi sanıyorum ama abi ya.
Ben diyor vereceğim o yeşile diyor, konuşmuyor.
Ben, ben abi zannediyorum ya.
Abi. Kim kazandı?
Arif abi sen hangi renksin? Orada üçümüz birlikteyken sen diğeri miydin Arif abi?
Ben sen kimsin bilmiyorum ki.
Abi, hainler kimdi hainler ya?
Abi
Hainler ben abi biri.
Kırmızı...
Valla beni beni kırmızı,
Biri sen miydin Osman?
Kırmızı.
mı öldürdü, sarı mı öldürdü? Biri öldürdü de.
Ben öldürmedim abi.
Diğeri kimdi?
Abi kırmızıya da ver.